Merhaba, ben Entella Startup'ı kurucu ortaklarından aynı zamanda satış ve pazarlama müdürü Öykü Ulusay. Bugün Tuna ile birlikte sorularınızı cevaplayacağız. Başlayabiliriz.
Tamam. Patent ödülüne layık görülen projenizden azıcık bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ürünümüz deniz üzerindeki katı atıkları toplayan bir katı atık dönüştürücüsü. İçinde bulunan pompa sayesinde deniz yüzeyindeki katı atıkları oluşturduğu girdapla içindeki filtreye topluyor. Aynı zamanda içinde oluşan sirkülasyon sayesinde de temiz su denize karışırken katı atıklar aslında filtrede toplanmış oluyor. Böylelikle denizleri atıklardan arındırıyoruz. Daha sonra belirli periyotlarda dışarıdan bir yardımcıyla birlikte ürünümüzün filtresi çıkarılıyor, boşaltılıyor ve tekrardan aynı filtre yerine konuluyor ve bu şekilde tekrar tekrar çalıştırabiliyoruz. Bu ürünle birlikte aslında ülkemizdeki, belki de daha sonra yurt dışındaki katı atık yönetimine katkı sağlamış oluyoruz. Bu şekilde anlatabilirim.
Tamam. Projenizle gelen başarılarınızdan bahsedebilir misiniz? Yani projenizin getirdiği.
Hı hı, tabii. Öncelikle İstanbul'da yapılan bölge elemelerinden derece kazanarak bölge dışına çıktık. Yani Türkiye finaline katılmaya hak kazandık. Daha sonra tüm Türkiye genelinden gelen yarışmacılarla birlikte gerçekleştirilen yarışmada Destek Patent Özel Ödülüne layık görülürken aynı zamanda Türkiye birinciliği de elde etmiş olduk. Bu ne demek oldu? Ülkemizi Avrupa'da da temsil etme hakkına sahip olduk. Daha sonra Fransa'da gerçekleştirilen Avrupa finallerine katıldık. Avrupa finallerinde de aldığımız bir özel ödülün yanında Avrupa birinciliği de elde etmiş olduk. Yani böylelikle tüm Avrupa'da yaklaşık 40 bin girişimi geride bırakarak birinci olduk.
Tamamdır. Peki projenizi patent ile tescil ederek koruma altına alabileceğinizi nasıl öğrendiniz?
Şimdi şu şekilde aslında bizler için henüz lisede olan girişimciler olduğumuz için girişimcilik bir eğitimle gelen değil, hem bizim içimizde hissettiğimiz hem de araştırarak elde ettiğimiz bilgilerden oluşuyor aslında. Çünkü araştırmanın getirdiği bazı bilgiler ve donanımlar oluyor. Bunları da tabii ki elde etmemiz gerekiyor.
Bu şekilde araştırmalar yaparken ürünümüzü ürettikten sonra, daha doğrusu ilk önce nasıl bir ürün fikri elde edebiliriz? Sonrasında bu ürünü nasıl üretebiliriz? Nasıl pazara sunabiliriz ve daha sonra neler yapmalıyız gibi birçok aşamada araştırma yaptık aslında. Ve zaten dışarıdan aldığımız destekler de oldu bu işin uzmanlarından. Onlar da aynı fikirdelerdi. Aslında ürünümüzün bir korumaya ihtiyacı vardı. Çünkü fikrin size ait olduğunu sözle kanıtlayamazsınız ve bir şekilde elinizde bir belge olması gerekiyor. Bunun da en nasıl diyeyim somut örneği, aslında yasal örneği patentlemek oluyor ürünü. Aynı zamanda başka seçenekler de var ama en sağlamı ürünün patentini çıkarmak oluyor. Dediğim gibi yaptığımız araştırmalardan, aldığımız tavsiyelerden ürünümüzün patentinin çıkarılmasının gerekliliğini öğrenmiş olduk.
Tamam. Destek Patent'le peki bu süreci nasıl yürütüyorsunuz? Yani ne yapıyorsunuz?
Biliyorsunuz ki pandemi koşullarında aslında pek de kolay olmuyor iletişim kurmak. Çünkü elimizde yüz yüze gidip görüşmek, işte belge götürmek, şunu yapmak gibi imkanlar yok. Kısıtlı yani olan imkanlarda. Bu yüzden aslında işte burada bir girişimcinin sahip olduğu kriz yönetme başlığı giriyor. Ve bu konuda da Destek Patent de aynı şekilde süreci yönetebiliyor ve bu bence çok iyi bir yardımdı bizim için. Bunu nasıl yaptık? Zoom'dan görüşmeler yaparak veya başka platformlardan canlı görüşmeler yaparak aslında süreci birlikte götürmüş olduk. Tabii ki sadece talep ettiğimiz canlı görüşmelerin dışında aynı zamanda online mesajlaşabileceğimiz veya direkt telefonla konuşabileceğimiz görüşmeler de yaptık. Mail yoluyla da aynı şekilde haberleştik. Yani adım adım onlar bizi takip etti. Biz kendi ihtiyaçlarımızı onlara sorduk ve bu şekilde aslında patent sürecini yürütmüş olduk.
Peki son bir soru olarak Destek Patent hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Destek Patent aslında bulunan birçok patent kurumuna göre çok büyük bir patent kurumu ve ben şu ana kadar olumsuz hiçbir şeyle karşılaşmadım. Sağ olsunlar, hani ne zaman ihtiyacımız olsa, ne zaman onları arasak hep bir geri dönüş aldık. Aynı zamanda buraya bizi bu konuşmayı yapmak için davet ettiler. Bunun için de çok mutluyuz. Yani bence Yani destek, bu patent hakkında bir destek almak istiyorsanız başvurabileceğiniz ilk kurumlardan biri aslında. Hem başka alanlarda da destek verebiliyorlar. Sadece patent çıkarmanıza da gerek yok. Ürün tescili olabilir, ondan sonra marka değeri olabilir, ürününüzün adının tescili olabilir. Bir sürü konu var aslında kendinizi garanti altına almanız gereken. Ve bu konuların aslında yani hemen hemen çoğunda yardımcı olabiliyorlar. Bu yüzden çok yönlü bir kurum aynı zamanda. Birçok işinizi kolaylıkla halledebileceğiniz, aynı zamanda çok da insan canlısı, sevecen çalışanların bulunduğu bir kurum. Bu yüzden gayet mutluyum ve bize destek verdikleri için de çok teşekkür ediyorum. Evet, bunları söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Teşekkürler.